Tekrar sizlerle birlikteyiz değerli dostlar. Çocuk ve Biz programımızda eşlerin birbirlerini kabullenmelerini konuşuyoruz. Ee, birazdan sizlerin de telefonlarını alacağız. Önce spotlarımız var, onları dinleyelim.
Kocam bir mühendisti. Onunla sakin tabiatını sevdiğim için evlenmiştim. Bu sakin adamın göğsüne başımı koymak içimi nasıl da ısıtırdı. Gel gör ki iki yıl nişanlılık ve beş yıl evlilikten sonra bu sakinlik beni yormaya başladı. Eşimin bir zamanlar çok sevdiğim bu özelliği artık beni huzursuz ediyordu. İş evliliğe gelince oldukça içli, hatta aşırı hassas bir kadınım. Romantik anlara, küçük bir çocuğun şekere düşkünlüğü gibi can atıyorum. Oysa kocamın sakinliği, başka bir deyişle vurdum duymazlığı, evliliğimize romantizm katmaması beni aşktan almış uzaklaştırmıştı. Sonunda kararımı ona da açıkladım. Boşanmak istiyordum. Şaşkınlıktan gözleri açılarak "Niye?" diye sordu. Gerçekten belli bir sebebi yok dedim. Sadece yoruldum. Bütün gece ağzını bıçak açmadı. Düşünüyordu. Bu hali hayal kırıklığımı daha da arttırmaktan başka işe yaramıyordu. İşte sıkıntısını dışarı vurmaktan bile aciz bir adamla evliydim. Ondan ne bekleyebilirdim ki? Sonunda sordu. Seni caydırmak için ne yapabilirim? Demek doğruydu. İnsanların mizacı asla değiştirilemiyordu. Son inanç kırıntılarım da kaybolmuştu. İşte mesele tam da bu, dedim. Sorunun cevabını kendin bulup kalbimi ikna edebilirsen kararımdan vazgeçebilirim. Diyelim dağın tepesinde bir uçurumun kenarında bir çiçek var. O çiçeği benim için koparmak, düşüp vücudunun bütün kemiklerinin kırılmasına, hatta ölümüne mal olacak. Bunu benim için yapar mısın? Yüzümü dikkatle inceledi ve sana bunun cevabını yarın vereceğim dedi. Bu cevapla son ümidim de yok olmuştu. Ertesi sabah uyandığımda evde yoktu. Boş bir süt şişesini mutfak masasının üzerine koymuş, altına da bir not bırakmıştı. Sevgilim diye başlıyordu. O çiçeği senin için koparmazdım. Kalbim yine kırılmıştı. Okumaya devam ettim. Çünkü her zaman yaptığın gibi bilgisayarın altını üstüne getirip çökerttikten sonra monitörün önünde ağladığında onu tekrar düzeltebilmem için ellerime ihtiyacım var. Anahtarları her zaman evde unuttuğunu bildiğimden, senden önce eve varabilmem için koşmam gerektiğinden bacaklarıma ihtiyacım var. Arabayı kullanmayı çok sevdiğin halde şehirde hep yolunu kaybettiğinden yolu gösterebilmem için gözlerime ihtiyacım var. Evde oturmayı sevdiğinden içe kapanıklığını dağıtmak, can sıkıntını hafifletmek üzere sana şakalar yapabilmem, hikayeler anlatabilmem için ağzıma ihtiyacım var.
Sabahtan akşama kadar bilgisayara bakmaktan gözlerinin bozulması kaçınılmaz olduğundan, yaşlandığımızda tırnaklarını kesebilmem, saçlarında görünmesini istemediğin beyaz telleri ayıklayabilmem, merdivenlerden aşağı inerken elini tutabilmem, çiçeklerin renginin gençliğinde senin yüzünün rengi gibi olduğunu söyleyebilmem için gözlerime ihtiyacım var. Ama seni benden daha fazla seven biri varsa, evet, o uçuruma gidip o çiçeği senin için koparırım bir tane. Baktım mektuptaki yazının mürekkepleri yer yer dağılıyordu. Gözyaşlarım mektuba düşüyordu. Mektubu okuduysan ve kalbin ikna olduysa lütfen kapıyı aç canım. Çok sevdiğin susamlı ekmek ve taze sütle kapıda bekliyorum. Koşarak kapıyı açtım. Endişeli bir yüzle ve ellerinde sıkıca tuttuğu susamlı ekmek ve sütle kapının önündeydi. Artık çok iyi biliyordum. Şu fani dünyada beni ondan daha çok kimse sevemezdi. O çiçeği uçurumun kenarında bırakmaya karar verdim. Bu gerçek aşktı.
Evet, gerçek aşk iki çiftin arasında nasıl meydana geliyor, nasıl ortaya çıkıyor ve nasıl birbirlerini kişiler ancak anlıyorlar, bunu dinledik. E, sizler de yayınımıza katılabilirsiniz değerli dostlar. sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefonlar, S M S ve maillerinizi bekliyoruz. Hepsiyle beraber iletişime geçebilirsiniz. E, hocam burada bir mesaj da var, onu da okuyayım. E, ancak bu, e, bugünkü konumuzla direkt ilgili değil. E, genelde konumuzla ilgili olmasa da konuşuyoruz ama, e, bu önümüzdeki hafta işleyeceğimiz bir konuyla alakalı okuyayım ben. Dostumuz da, e, duymuş olsun. Bir buçuk yaşında oğlum var, bana çok bağlı, aşırı derecede beni lavaboya bile salmıyor, beraber giriyoruz, çok çığlık atıyor, istediklerini yaptırıyor, daha konuşamıyor ama hareketleriyle her istediğini alıyor. Ee, ebeveynine bağlı, bağımlı çocuk, anne bağımlısı olan çocuklarla ilgili önümüzdeki çarşamba programı yapacağız, konuşacağız bu konuyu.
Evet, evet.
Dostumuz bunu kaçırmasın diye şimdiden selamlar, sevgiler gönderelim kendisine.
Evet, evet.
Ee, evet, şimdi, e, birinci bölümde özellikle kabullenme ile alakalı farklı durumlarını, eskiyi yeniyi biraz kıyasladık, medyanın etkisinden bahsettik. Sonra nasıl kabulleneceğiz eşimizi maddelediniz siz de. Ee, birincisi kabulleneceğiz, seveceğiz ve onaylayacağız şeklinde, e, farklı şekillerde, e, kabullenme süreçlerini bahsettiniz. Şimdi bir psikoloğun tarifi var baba kabullenme ile ilgili, onu okumak istiyorum müsaadenizle. E, kabullenme, tatsız bir davranış olarak nitelendirdiğimiz durumu anlayışla karşılamak ve onun derin anlamını anlamak ve daha geniş bir açıdan görebilmektir.
Evet.
süreci, kabullenme süreci, tatsız davranış olarak nitelendirdiğimiz bir durumu anlayışla karşılayarak onun derin anlamını kavrayıp daha geniş açıdan görebilmektir. Burada herhalde kabullenme sürecinde eşlerin içindeki bulundukları durumdan biraz dışarıya çıkarak daha geniş açıdan meseleye bakabilmeleri, o diyelim öfkelendikleri bir durum var, öfke krizine girdikleri durum var. O öfke durumundan dışarıya herhalde çıkabilmeleri kabullenmenin seyrini değiştiriyor, yani çok önemli.
Evet, şimdi bir kere e, diyelim ki bir yere telefon açtık. E, nasıl orada havalar veya e, nasılsınız diye sorduğumuz zaman hemen oradaki insan neye odaklandıysa onunla ilgili. Diyelim ki çok yağmurlu bir hava varsa hemen ondan bahsediyor. E, diyelim ki burası yanıyor hocam e, diye bunu söylüyor.
Hı hı.
Bunun altında şu yatıyor. O iklimi kabullenememek.
Evet.
Çoğu zaman bu yatıyor. O söylediğin nokta işte önemli. Yani e, o, o alemden bir çıkmak lazım. Onun için e, havayı geldiği gibi, e, rüzgarı estiği gibi, kadını da olduğu gibi kabul edin.
Hı.
Ben erkeği de diyorum şimdi.
Evet, güzel. Rüzgarı estiği gibi,
Rüzgar, ha, rüzgarı estiği gibi, e, havayı geldiği gibi, olduğu gibi
kadını olduğu gibi. Biraz erkeklere bir üst kalem daha görev düşüyor sanki.
e, zaten düşüyor. Yani e, çünkü
Ayette de tavsiye edilmiyor mu bu?
evet evet hoşlanmadığınız bir nokta var.
Ola ki hoşlanmadığınız bir yön olur.
Yani çünkü burada bir istisna var yani.
Erkekler için ama değil mi?
E, bu, bu, bu erkekler için.
Özellikle ayette anlatılan.
Ama biz bunu tabii ayetteki
Umulur ki sizin için hayır vardır mı diyor.
bunda hayır vardır. Şimdi e, diyelim ki kötü bir, öyle bir vasıflandıralım. Eşin bir davranışı var. Yani yüz kızartıcı değil muhakkak. Değişmeyen bir huyu var.
Evet.
E, şimdi bunu illa da düzelteceğim demeye kalktığı zaman kırılır.
Evet.
Evet.
Peki telefonumuz var. Alo.
İyi günler hocam.
İyi günler, buyurun.
Ben Muş'tan arıyorum da bir şey sormak istiyordum. Müsait mi diye soracaktım.
Tabii sizi dinliyoruz. Yayındayız.
E, e, hocam şey diyecektim. Diyelim ki eşim diyor ki erkeklerinden yemek isteme hakkı yoktur. Ondan sonra e, çok da geziyor. Ben diyorum ki bu kadar çok gezme. İşte derslere git, ne bileyim şunu yap ama evinde de çok haftada belli bir süre durmuyor. İşte haftanın dört beş günü geziyor. Bunu da uyarıyorum. üç dört seneden beri evli uyarıyorum ama devamlı sık sık yapıyor. E, bu da benim e, aileme yansıtıyor. Ne yapmam lazım? Ne tavsiye edersin?
Çok mu geziyor eşiniz Özgür Bey?
Efendim?
Eşiniz çok mu geziyor?
Evet, ben diyelim ki üç dört seneden beri evliyim.
Evet.
üç dört seneden beri evliyim. Haftanın beş günü,
Hı.
haftanın diyelim ki yedi günü, beş günü evde durmuyor. E, diyorum ki tamam derslere gitmene müsaade ediyorum, ne bileyim işin varsa gör.
Evet.
Ama çocuğa vakit ayır, bana vakit ayır, ben de istiyorum, benim de hakkımdır. E diyor ben diyor evde çok sıkılıyorum, yapamıyorum diyor, duramıyorum diyor. Ya ben ama ben evlenmeden önce söyleyebilirdin ya da ne bileyim böyle yapabilirdin diyebilirdim. E şimdi bunu söylediğim zaman ben diyor yapamıyorum, sıkıntıya gelemiyorum diyor. E bu konuda da ben de rahatsız oluyorum. Ben de artık belli bir süreden sonra da kendime hakim olamıyorum.
Özgür Bey, Özgür Bey, peki e, şöyle bir şey oluyor mu?
Ne tavsiye edebilirsiniz?
Yani gezmekten dolayı, çok gezmesinden dolayı eşiniz size olan görevlerini, çocuğuna olan görevlerini aksatıyor mu?
E, hocam şöyle diyeyim size ön vakti. E, bazen e, akşamlar eve işten geldiğim zaman yemeklerimi işte yemek istiyorum. Diyorum ki yemek yap diyor ki benim sana yemek yapma dinde hakkım yoktur diyor. Tam ben de diyorum belki sen hakkın yoktur ama ben senden eş olarak bekliyorum bunu.
Evet.
Yok diyor, benim yapmak mecburiyetim değilim diyor. İster yap ister yapma ama kendisi de e, takvalı gözüküyor.
Hmm.
Ben öyle de inanıyorum. Ama ne yapmam lazım onu düşünmem. Çok bu konu beni rahatsız ediyor. Yardımcı olsanız sevinirim.
Evet, evet. Önemli bir konu. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Allah huzurlu yuva versin. Evet, e, bu hanımefendi kardeşimiz bizi inşallah dinliyordur baba.
Evet.
E, ben bir hanım olarak bile tepki gösterdim yani bu duruma. Ne demek benim e, yemek yapma zorunluluğum yok demek.
Evet. Evet.
Bunu konuşalım. Alo.
Alo.
Buyurun, hoş geldiniz yayınımıza Selma Hanım.
Ha, İyi günler.
İyi günler.
Çok teşekkür ediyorum böyle konuları ele aldığınız için, Allah razı olsun yani. O kadar razı olsun ki yani tarif edemeyeceğim kadar. Ben şeyi sormak istiyorum. Bu İbrahim Hocam e, kabullenmeyi sor- söyledi.
Hı.
Şimdi kabulleniyorsunuz. Karşınızda şimdi tek taraflı kabullenince de olmuyor. İnsanlar bu zaafları kullanıyor. Psikolojik baskı yapmaya çalışıyor. Yani böyle ne bileyim hani her şey sorun oluyor. Ağzını açsan suç oluyor. Ee, yani e, kabulleniyorsun tamam karşılıklı da ama bunun karşılıklı olması gerekmiyor mu? Yani karşıdaki insan da seni kabullenmesi gerekiyor.
Doğru. Önemli bir soru bu da. Evet, evet. Selma Hanım.
Karşıdaki insanın da seni kabullenmesi gerekiyor. Ailesinin de kabullenmesi gerekiyor. Yani mesela bir gelin, bir damat saygı görmek istiyor, insan yerine konmak istiyor. Ne olursa olsun, iyi veya kötü, yanlış veya doğru.
Evet, evet.
Bir araya gelmiş, mutlu olmaya çalışıyor, çocukları oluyor, bir aile kuruyor, bir yuva kuruyor.
Hı hı.
Yani bunların hepsi kutsaldır. Dinimizde çok önemlidir. Ben çok e, böyle düşünüyorum, bilmiyorum yani.
Evet.
E, böyle konuşmak hocamın önünde birazcık benim haddim değil ama Ee,
Güzel güzel.
Estağfurullah, bilgilerinizi bizimle paylaşın, görüşlerinizi tabii ki.
yani haddim değil de ben şimdi onu öğrenmek için aradım. Hani kabulleniyorum, ben her şeyi kabulleniyorum. Elbette ki saygı, sevgi ön planda olsun. İnsanlara değer ön planda olsun. Ama insanlarda egolar çok yüksek. Psikolojik baskılar çok yüksek.
Selma Hanım, Selma Hanım, eşinizin sizi kabullendiğini düşünmüyor musunuz?
Efendim, ben onları aştım zaten. Yıllar önce onları yaşadım. Onları şu anda aştım çok şükür.
Hı.
Öyle bir sorunum yok ama gene de az çok var. Tabii sorunsuz bir dünya yok zaten. Her şeyin dört dörtlük, çok güzel yemek, çok güzel giyim, çok güzel yani yaşantı yok.
Evet.
Elbette ki imtihanlarımız var.
Hı. Çok güzel.
Ama hani onları birazcık aştık, bertaraf ettik.
Evet.
İyi kötü çocuklarımızı büyüttük, sorumluluklarımızı biraz azalttık.
Evet.
Ama e, karşılıklı kabullenmek diyorum ben. Daha önemli değil mi?
Çok doğru söylüyorsunuz.
İnsan yerine konmak önemli değil mi?
Evet. Çok teşekkür ediyoruz sorunuz için. Çok önemli, e, keyfiyetli bir soru. Hayırlı, huzurlu yuvalar diliyorum size. E, kabullenme tek taraflı mı olacak hocam diyor Selma Hanım. Çok güzel baba.
Evet.
Yani
Ben de evet diyeyim bir ondan sonra.
ben de hayır diyorum.
<laughs>
<laughs> Tek taraflı olursa çok zor olur diyorum.
Hayır, bir tek taraflı olacak.
Hı.
Neden tek taraflı olacak? Biz şimdi evet evdeki hanım kabullenecek. Erkek evet kabullenecek. Bitti. Bu tek, hayır, tek taraflı dediğim bu.
Ama kabullenmediği zaman,
Burada biz eşin eşi kabullenmesini konuşuyoruz.
evet.
Bizim konumuz bu şimdi. Eşin eşi. Peki bu tek taraflı mı olacak?
Eşimizin ailesinde.
Bunu, bunu tabii açmamız gerekiyor. Bunu açalım.
Evet. Ee, şu anda telefon yok. Buyurun konuşalım.
Şimdi o zaman şöyle yapalım.
Diğer dostumuzdan mı başlayalım?
Ee, bir, o, onunla başlayacağız. İkisini de şöyle bir birleştireceğiz. Eğer e, eksik kalırsa hatırlatırsın. Şimdi şöyle. E, mesela.
Bir şey diyeceğim baba. Özgür Bey'in söylediği konu aslında bugünkü erkeklerin biraz e, yaşadığı bir durum. Çünkü ben eş dost e, arkadaşlarımın arasında da duyuyorum. Eşlerinden en çok duydukları söz şu. Yani evliliği güzel gidiyor, her şey gidiyor. Beyefendi diyor ki biraz az gez lütfen, çocuklara zaman ayır. Senin en önemli vazifen annelik. Bunu çok söylüyorlar beyler. Yani senin en önemli vazifen annelik, eve zaman ayırman. Bunu benim eşim de söylüyor.
Evet.
Yani bu daha az gez. Bir kere beyler hanımlarının çok gezmesinden hoşlanmıyorlar. Ne yapacağız? Biz de gezmeyi seviyoruz.
Evet. Ee, şimdi e, sınır koyalım biraz ona. <laughs> ee, şimdi e, kabullenme dediğimiz, biz eşimiz böyle söylüyorsa e, bunun böyle söylemesini de kabulleneceğiz.
Evet.
O zaman şu çıkıyor. Mesela Özgür kardeşimizin söylediğinden de yola çıkacak olursak, Bilhassa e, eskiden ham sofuluk denirdi.
Hı.
Bizim gençliğimizde birilerini tarif ederken ham sofu derlerdi.
Evet.
Bazıları İslamiyet'in bazı noktalarını ele alıyorlar. Kadın şunu yapmaz, kadın bunu yapmaz. Peki ne yapar kadın? Ne demek mi? Onu yapmaz, bunu yapmaz. Böyle bir şey yok. Var da o zaman nasıl var? Onu o zaman bunu araştıralım, okuyalım, bakalım ne, ne yazıyor? Ben hemen söyleyeyim. Peygamber Efendimiz'e Hazreti Fatıma e, haber gönderdi. Benim ellerim el değirmeni çevirmek, un değirmeni çevirmekten yorun, yoruldu. Yıpranıyor, ellerim yıpranıyor. Bana bir hizmetçi gönderebilir misin ya Resulallah?
Hı hı.
Ya Peygamberimiz bunu tamamen geri çevirdi. Ashab-ı Suffa'nın burada aç beklerken ben size nasıl hizmetçi göndereyim?
Yani aslında hizmetçiye karşı olduğundan değil, onun durumunu kabullenmesiyle alakalı bir durumdu.
Onun durum, yani burada bir şey var.
Yani gerçekçi davranmak.
Peygamberimizin kızı Fatıma, Hazreti Fatıma un öğütmek için el çeviriyordu. Aile bir bütündür. Kim üzerine düşeni yapar? Sen yap. Bu erkeğin vazifesi. Böyle şeye gerek yok ki. Yani erkek hanımına yardımcı olacak. Peygamber Efendimiz ev işleriyle ilgili söküğünü dikerdi.
Evet.
Şimdi o zaman hemen bunu hanımlar da ele alıp da hadi bakalım söküğünü dik bakayım kendin. Bunlara gerek yok. Bu
Bu bir sembolik bir önemi var. Yeri gelince çocuğun karnını doyurur.
tabii tabii
Sabahleyin mesela eşim benim oğluma kahvaltısını yaptırdı. Yani illaki onun her zaman yaptırması gerekir. Benim o sırada işim vardı, yaptırdı. Allah razı olsun. Yani ailede böyle bir hani e, netlik vardır belli konularda ama yeri geldiği zaman herkes elini taşın altına koymalı.
e, tabii yani biz elimize kalem alıp da e, hanımın görevleri, erkeğin görevleri, erkeğin yapacakları, bak şu çocuklara diş fırçalatmak babanın görevi. Ya böyle şey olur mu? Buna gerek yok. Yapılır. Babanın az çok kendiliğinden oluşan bir görevi vardır, annenin vardır. Babanın yetişemediği olmadığı zaman bunu anne yaptıracaktır. Ya kim? Bak ben şu anda ütü yapıyorum. Ee, sen de şunu yapabilir misin? Diye bir insan birbirinden yardımcı olur. Ya yardım alır. Şimdi
Bir de baba çok güzel bir şey insanın eşine yemek hazırlaması. Bu hanım kardeşimize yani bunu e, gerçekten ben kulağına küpe yapmasını arzu ediyorum, dua ediyorum. E, ne demek benim hani görevim değil, zorunluluğum değil. Hiçbir şey sizin zorunluluğunuz değil. O zaman kendinizi zorunlu hissetmiyorsanız evlenmeseydiniz.
evet, tabii.
Değil mi? Yani evleniyorsanız eşinize bakacaksınız, çocuğunuza bakacaksınız, ona güzel yemekler hazırlayacaksınız ve kapıdan gelince işten yorgun geldiği zaman E, bak e, çok yoruldum dediği zaman diyeceksiniz ki sana çok güzel yemekler hazırladım. Şimdi ben senin yorgunluğunu gideririm diyeceksiniz. Hanımın vazifesi dışarıda yorulan erkeği evde rahatlatmaktır zaten. Lütfen sevgili hanımlar.
Şimdi tabii tabii hanımlar e, gayri ihtiyari e, dindar hanımlar da feminizmin etkisinde kalıyorlar.
Maalesef.
Yani böyle bir şey var. İslamiyet'in onlara tanıdığı ve erkeklere yüklediği bazı vazifelerden dolayı da biraz şımarabiliyorlar. <laughs> Bu konuda dikkatli olmalılar. Şunu, şunu da kabul edelim. Hanımlarımız biraz dışarıya fazla çıktılar.
Evet.
Lütfen dönsünler. Ta Mehmet Akif zamanında bile yabancı birisi Mehmet Akif'e diyor ki, ya diyor sizin kadınları eve kapattığınız doğru mu? E, biz kadınları dışarı çıkardık, içeriye sokamıyoruz diyor. O zaman bile biz içeri sokamıyoruz. Şimdi e, dış, bu biraz da şundan kaynaklanıyor. Yani e, işte okullarda okunuyor, üniversiteler bitiriliyor, e, alışılıyor ya.
Evet.
Bu alıştıktan sonra insanlar kendisini bir evin içinde tutamıyor. Mutlaka insanın eşiyle, dostuyla görüşecek, sohbete gidecek, derslere gidecek, e, ilmihal okuma toplantılarına fazla gidecek. Hayatını planlarsa, insanlar hayatını planlarsa o dışarıya çıkma ihtiyacını da kendiliğinden gidermiş olurlar.
En azından A V M'lerde gezmeyip sohbetlere gidelim. Eğer illa da gitmek istiyorsak.
Evet, tabii.
Peki Özgür Bey ne diyecek eşine baba burada?
Şey diyecek, bunu biz araştıralım diyecek. Ben şunu, yani şunu diyeyim, ondan sonra kabullenme dediğimiz bizim kolay konumuz bu. Bugün de bunu işliyoruz biz. Yoksa iki taraflı değil, e, manasına değil. Hep biz bir taraf mı? Kadın veya erkek kabullenme.
Hı hı.
Hayır efendim. Kabullenmeyi önce bir oturtalım masaya, yatıralım.
Evet.
Biz bunu kabul ettikten sonra programlarımızın tabii bütününü herkesin dinlemesi mümkün değil. Programlarımızın bütününde biz bütün ayrıntılara giriyoruz.
Evet.
Ee, burada da e, kabullendikten sonra ben daha önce söyledim, eğer dikkat edilirse onaylama meselesi var ya, her şeyi onaylama değil, kumar oynamasını onaylama değil, küf, dayağını onaylama değil.
Hı hı. Evet. Dayağını onaylama değil.
Hayır, şunu diyeceğiz biz.
Hakaret etmesini onaylama değil.
Hayır, ben bu dayağı kabul edemem. Ben hayvan da değilim, hiçbir şey değilim. Ben insanım. Dolayısıyla bir defa daha vurulmasına tahammül edemem. Bunlar söylenecek.
Evet.
Bunlar kabullenmeye aykırı şeyler değil. Biz mesela diyelim ki küfür ediyor. Küfür etme, küfürlü söz konuşmaktan vazgeçmiyor. Küfürlü sözden hoşlanmadığımızı eşimize söyleyeceğiz bunu biz.
Evet.
Fakat küfürlü sözden vazgeçmesi için kendimize göre bazı metotlar uygulayarak değiştirmeye kalkmayacağız.
Yani şey, şöyle bir şey de oluyor değil mi? Karşıdakini zorlayarak değiştirmeye kalktığımızda o içe kapanıyor ve savunmaya giriyor. Özellikle beyler bunu yapıyor.
Evet, tabii.
Eğer biz kabullenme sürecine girersek zamanla onun daha iyi değiştiğini görebiliriz aslında.
Tabii o kendiliğinden olumlu yönlerine Yani bizim toplumumuzda genellikle eşlerin olumsuz taraflarına odaklanarak değiştirmeye kalkmak var.
Evet, evet.
Yani ondan sonra da o da savunmaya geçiyor bu defa.
Hı hı.
Hatta yaptığı hata pekişiyor. Çocuklarımızla da ilgili konularda biz bunu söylüyoruz.
Peki baba, bir de şunu söyleyeceğim. Son programımızın süresini geçirdik. Selma Hanım'la ilgili de tek taraflı mı olacak hani dedi ya. Ee, şöyle bir şey de var aslında. Evliliklerde lokomotif olan birisi var. Kadın ya da erkek. Birisine daha çok görev düşüyor. Birisi daha çok evliliği sürükleyebiliyor. Bu aslında biraz daha kişilik olarak olgun olan tarafta oluyor. Olgun kimse ona vazife düşüyor. Herhalde o kişi de sabrederse ahirette karşılığını alacaktır diyebilir miyiz?
O, onun şüphesiz, o şüphesiz elimizden geleni yaptık. Ailenin devam etmesini istiyoruz. Çocuklarımız büyüdü, evlenecekler vesaire bir sürü bir durum var. Mesela ne Özgür Bey, ne Selma Hanım'ın anlattığı insanlar diyelim, tablo.
Hı hı.
Burada kabullendik, hep böyle gidecek. Hanım beş gün gezecek. Bu, bu hayır. Yemek yapmayacak. Hayır. Öyle bir şey yok.
Sabırlı olun.
Bek, bekleyece, bekleyeceğiz.
Beklentinizi dile getirin.
Ben, biz bu konuyu araştıralım. Bakalım nasılmış?
Hı hı.
Peygamber Efendimiz zamanında nasılmış? Sahabe döneminde nasılmış? Bunun biz doğrusunu öğrenelim. O zaman işte hep kendi çabamız diyoruz ya.
Hı hı.
O zaman doğrular meydana çıkacak.
Evet.
O zaman madem ki böyle sen din adına da bunu söylüyorsun, o zaman dinimiz ne diyormuş?
Hı hı.
Ee, deyip e, şeyin altında kalmamak. Yani bu bu işi e, değişmeye doğru bir odaklamak ama metodu değiştirmek. Yap, yapabileceğimiz budur.
Evet, peki. Evet, Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Sevgili dostlar, hepinize hayırlı günler dilerken yayın ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına sizlere huzurlu yuvalar diliyorum. Allah yardımcımız olsun diyorum. Hoşça kalın.